Audio Jungle.
Evet, bugün çok güzel bir maç oldu. Biz burada ilk önce eğlenmek ve güzel bir karşılaşma yapmak istedik. Ve biz de çok mutluyuz. Galip geldiğimiz için ayrıca mutluyuz. Bütün takımlara da başarılar dileriz. Amacımız burada yukarılara çıkmak ama ilk önce fair play içerisinde devam etmek. Rakiplerimize saygı duyarak. Herkesi tebrik ediyorum. Güzel bir organizasyon. İnşallah seneye daha iyi olmayı istiyoruz. Biz daha iyi hazır değiliz. Tam hazır olmadığımız için de maçları yapacağız hafta araları. Bizden bu kadar. Bugün için daha da iyi olacağımızı inanıyorum bundan sonra.
Öncelikle Business Cup Fair Play organizasyonuna çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir organizasyon. Takımlar çok iyi. Bizim bu haftaki ilk mücadelemiz. Geçen hafta baydık. Bizim çok büyük bir avantajımız vardı. Rakip bizi tanımıyordu. Biz onların maçının bir kısmını izledik. Ona göre teknik ve taktik önlemlerimizi yaptık. Bunu sahada uyguladık. Başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Önümüzdeki hafta zor bir maç bekliyor bizi. Artık futbolda şöyle bir kavram vardır bence. Galibiyet ve sevinç 24 saattir. Yarından itibaren önümüzdeki hafta Lisin maçının hazırlıklarına başlayacağız. Umarım düşündüğümüz şekilde olur. Amacımız grupta en üstte oynayıp ikinci turdaki rakiplerimiz, zayıf rakiplerimizle eşleşmek. Bilmiyorum, Arif abinin dediği gibi öncelikle eğlenmek, sonra eğlendirmek, arkadaşlarımızla mücadele etmek. Müsabakadaki bütün takımlara başarılar dilerim. Tekrardan Business Cup Fair Play organizasyonuna teşekkür ederiz.
Evet.